Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bugün roket oyunu oynayacağız. Benzinleri yükleyip buradaki roketi aktaracağız. Öylece uçabileceğiz arkadaşlar. Şimdilik. Her bir video içerisinde avatarım değişik bir şekilde geleceğim. Gördüğünüz gibi avatarım böyle Manface. Manface böyle gözünü falan kırpıyor. Hmm. Şunu da bir koyalım. Aktardık. Benim bunu on bin tane yapabilmem lazım arkadaşlar. Eğer bunu on bin yaparsam uçacağız. Doldur doldur doldur. Doldur. Şimdi şunu doldur doldur. Her beş yüz olduğunda dolduracağım arkadaşlar. Bakın şimdi.
İstemez mi?
nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
Dört saat önce
Tut. Şimdilik. Hop. Dolduruyoruz gördüğünüz gibi. Dolduruyoruz. Of. Şimdilik doldur doldur. Dolduruyoruz. Manface olarak. Daha iki, at, iki dakika oldu bile. Bakın şimdi. Hop. Tut. on bin yapmadan uçuralım direkt arkadaşlar ya. Bakın şimdi.
Six, five, four, Three, two, one.
Uçacağız. Bismillah.
Bismillah.
Uçuyoruz. Uçuyoruz Allah'ın izniyle. Çok benzin yakıyor. Hop. Oba.
Şey yazdan
Uçuyoruz. Gördüğünüz gibi. Uçmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar bakın ya ne kadar değil. Ee biz yükseldik. Güneş nerede? Güneş. Geleceğimiz yere geldik. Paramı alayım oyun.
Yoruluyor da. Akşam şu çocuğu dışarıya çıkaracağım.
Güzel güzel para verdi bu arada.
Yapma, boş ver. Yok yok, yapacağım bunu ben yapmam lazım.
Fena para. Bakın arkadaşlar ya. Rocket Shop. Rocket Shop'tan isterseniz bunu seçebilirim. İstediğimi yapabilirim arkadaşlar ya. Bu oyunu bitirmiş sayılıyorum yani. Bu oyunda ben proyum. Arkadaşlar şu roket çok güzel ya. Roket de roket uzun ama şu bizim aldığımız şu bir buçuk milyonluk daha uzun. Bir milyonluk. O beş yüz. beş yüz binlik o. Benim aldığım. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Uçacaklar. Oğlum bu eziklerin roketi ya. Bir de uçuyorlar bakın. Uçuyorlar ezik. Onlar eziklerin roketi arkadaşlar. Ben proyum. Bakın arkamdakine, bunlar roketine bak. Bu serverdakiler noob'lar arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni başlayanlar da var. Yazık. Biriktirdiğim kadar biriktireceğim. Birazdan sizlerle uçacağız. Bismillah diyerek.
Değil mi?
Hop.
Biraz yaptıysan
Oba.
İçine
Doldur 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 doldur. Hop. beş bin yapayım, uçacağız. Ya da on bin yapabiliriz arkadaşlar. on bin yapacağım.
Adam şey gibi biraz. Vallahi şey Biraz değil de
Arı gibi arkadaşlar, arı gibi çalışacağım. Oba. Lan. Aha. Şimdi şuraya dolduralım. Arı gibi çalışacağım arkadaşlar. Oba. Ha, doldurdum. Ya biz arkadaşlar şimdi de uçuralım ya, gitsin.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two,
Bunlar arı gibi çalıştı arkadaşlar, biz uçalım. Arı gibi çalıştık az önce. Bu arada arkadaşlar ben turbo basıyordum eskiden. Çok güzel oldum ne be. Herkese hava atıyordum ben eskiden. Herkese hava. Oba. Uçuyoruz arkadaşlar. Roketim kendi kendine uçsun. Biz işimizle uğraşalım. Roketim kendi kendine uçuyor.
Güzel para verdi. Allah bereket versin. Şimdilik doldur. Oğlum. Bu ne kadar dolduruyor? yüz yirmi dolduruyor. Ben kaç dolduruyorum? üç bin. Hehe. Nope. Ben iki binlik almıştım arkadaşlar. Şimdi üç bin aldım. Günler önce. Bir iki gün önce almıştım. Hop.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ten.
Resetleyeceğim ya. Roketimi birazdan yollayacağım arkadaşlar. Bu para bugün bir milyon yapıp yapacağız mı bilmiyorum. Allah bilir. Ee, sonraki videoda yaparım. Arkadaşlar bir videonun sonuna geliyoruz. Ee, şu roketi uçurayım, bir videoyu bitireceğim. Kendi kendine uçsun. Şu benzini yükleyeyim. Şunu bas. Heh. Şimdi basacağım. Basmadan önce abone olun, like atın ve yorumlara da iyi bir şey atın. Uçuruyorum.
Ten, nine,
Hepinize hepinize iyi tatiller arkadaşlar. Hepinize çok seviyorum. İnşallah tatilinizi geçer. Derslerinize çalışırsınız. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Roket de uçtu gördüğünüz gibi. Görüşürüz. Bay bay.